Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Madcity Hırsız Gameplay'i çekeceğiz. Hızlıca kaçmak istiyorum. Buraları göstereceğim tabi. Batu da şurada bekliyor. Merhaba Batu. Ha bu arada bunları promo kodla aldım. Bir oyundaki promo kodlaydı.
Ben de bu şapkamdaki şeyi promo kodla aldım.
Ama ben promo kod yerini gösterdim. O hesap açtı. Doğru diyorum değil mi Batu?
Evet.
Adı normalde Batuhan ama ben Batu diyorum.
Evet.
Zaten herkes öyle der.
Evet.
Batuhan bak öyle düğmeye dokunmayacaksın. Şöyle dokunmayacaksın. Hızlı kaçma yöntemi. Bilmeyenler varsa yeni başlayanlar bir. Bak Batu öyle direkt git.
Silah alalım. Silah, silah, silah.
Şuradan geçiyoruz.
Buradan silahları alıyoruz. Güzel. Bunu alalım.
Yok eğli alsam mı?
Sniper, tamam. Al.
Sniper alınca kayboluyor Batu. Bu oyunun öyle bir kötü şey var. Abi drop düşse ne olacak? Ben bir kere arkadaşımla Mad City'yi oynuyordum şey. Drop düştü, minigun drop'u.
Buradan çıkalım.
Batu. Arkadaşlar bu arada ah, ah, hırsız gameplay değil. Yani suçlu o şey süper kötü gameplay de olabilir. Çünkü birazdan süper kötü avlamayı aman süper kahraman avlamaya gideceğiz.
Kahraman.
Avlamayı,
Kanala abone olup like atmayı unutmayın bu arada.
avlamayı derken espri anlamında söyledim, bence kötü bir şey oldu. Aa abi
Deniz, Brawl Stars videosu için kaç like gelsin?
ha, biz öyle şey yapmayacağız Batu, çünkü şey yapınca kötü oluyor. Video atamıyorsun. Şu kadar like gelsin de ev yapalım deyince kötü oluyor. O yüzden onu yapmayacağız. Yapacağız ama like gelirse seviniriz.
beş, bu videoya bir like gelsin, tekrar ben geleceğim.
Niye bir, bir like gelsin dedin? Boş ver.
Bir like diyeyim, diyeyim dedim.
Ay,
Bir like sadece, bir bir. Oğlum. Bir like dedik, bir bir çok az.
hiç like gelmeyecek kesin de. Batu.
Birileri atar bence.
Yanlış açma. Batuhan dur. Soymaya başlama.
Ben burada seni bekliyorum. Adamlar patlattı ki.
Hı.
Eskiden Heron Papi izlerdim. Biraz daha izliyorum artık. A az izliyorum ama Heron Papi.
Heron Papi ne, ben onu bile bilmiyorum.
Yani şey harika panda. Lan? Deniz sen bende dondu lan. Dondu. Lan? Ya İnternet çekmedi. En azından ben burada doğdum.
Abi, abi git. Takılma oyun. Takılırsan vallahi ben.
Benimki de az önce takıldı diye öldüm.
Abi ne olur abi abi. Aa, süper kötü gameplay olabilir arkadaşlar. Bu video dönebilir. Oradan değmeyi kaldır. Abi ama çok az. Can. Hayır. Banka banka banka. Koşarken zıplanmıyordu artık bu oyunda. Aklımda tutayım bunu. Koşarken zıplanmıyordu sanırım. Hatta göstereyim. Yo, zıplanıyor.
Deniz sen neredesin? Dur Deniz, ben o odaya gidiyorum.
Gel gel gel. Shotgun alalım. Shotgun'ım var yanında.
Deniz, sen hangi hapishanedesin? Hani suçluların ikinci yeri mi burası?
İkinci yerimi derken
İkinci yeri de var ya.
ne ikinci yeri?
Suçluların ikinci yeri de var.
Kim? Demek ki ben o yüzden ayrı yerlerde doğuyormuş. İkinci yer. Benim karakter niye çıplak oldu?
Aynı hırsız, aynı hırsızların mekanı da olabilir ama.
Karamo. Karmaro. Batu.
Kaç dakikada bitireceğim?
Bilmiyorum, biraz çekeriz işte. Batu gel ya, gel ikinci mekanlara.
İkinci mekan nerede?
Batu sen hiç orada doğmadın mı?
Hayır.
Ama bence şey olan daha güzel birinci mekan.
Bence de ya. Enter Passenger bu.
Enter Passenger değil. Enter the Driver. Bunu aklında tut. Lan Allah'ım yarabbim.
Deniz sen bilgisayarda nasıl e, şeyle kayıt alıyordun değil mi? Bu yukarıdaki şeyle.
Evet. Batu, ben şeydeyim. E, süper kötüler, aman süper kötü dilime takıldı. Arkadaşlar,
Süper kahraman olayım mı?
hayır. Ben kendi hakkımla o kırmızı.
E bak seni öldür, sen beni öldür, süper kötü ol işte.
Öyle hemen olunmuyor kendi hakkım.
Ben kendim böyle salarım, sen beni kesersin gelip oraya.
Hayır, kendine kendi hakkınla yapman gerekiyor.
Deniz beni alacaksın mı?
Arkadaşlar bu arada niye şimdi anlarsınız. An Batu sen süper kahramanların yerine gel, kill alalım.
on dakika olunca bitirelim. Ben biraz senin şu ileri falan basayım.
Yok, on dakikada değil.
Kaç dakika?
Ya Batu değil işte, değil. Sormayı bırakır mısın lütfen? Oha.
Hı, Camaro. Camaro çıkardım.
Öyle bir araç yok.
Camaro. Camaro.
Aa arkadaşlar, yeni başlayanlar varsa şunu biliyor mu bilmiyorum ama.
Lan arabaya bak arabaya. Yanlış yöne gitti. Soya düştü araba. Ya bu araba ne biçim arabaymış?
Ay öyle.
Jetpack yerine mi geldin?
Hayır. Ne jetpack yeri be?
Hani jetpack aldığın yer.
Ben jetpack almıyorum ki. Yere soyuyorum. Ay. Arkadaşlar bu arada diğer zaman şey olacak. Yarınki video şey olacak. E, Fortnite gameplay.
Fortnite halamın telefonunda var. Deniz. Ama nasıl kurulduğunu bilmiyorum.
Ar- arkadaşlar ha. Arkadaşlar şey işte var. Çünkü bir tek onun telefonu kaldırıyor.
Benim telefonum biraz eski. O yüzden yükleyemiyorum. Tableti yükleyebilirim belki, onu bilmiyorum.
Ay.
Nereye soysam? Ben bir tane araba çıkartayım bari.
Küçük.
Camaro, Camaro'yu çıkardım. Enter the guy.
Batu, elektronikçinin önüne gel.
Elektronikçi bura mı? Ben burayı soyacağım.
Sen neredesin bilmiyorum ama. Geliyorum. Neredesin Batu?
Birinci hırsızların mekanının oradayım. Hı.
Yarın Fortnite gelir. Bu arada event daha gelmemiş.
Yarın ben e, tablete Fortnite yükleyip kurulumunu sorarım ben Deniz'e.
Çünkü bilgisayarda şey var. Yani bilgisayarda şey var bakın. Bilgisayarında anakartını değiştirmesi gerekiyor. Batu geldi. Hırsızların mekanını orada deyince hemen seni anladım. Çünkü ben burayı bir kez soymaya kalkmıştım. Ama kumarhanede gece kimse niye yok? Sen mi açtın kapıyı? Ya burası çok garip. Aa! Ay buradaki lazerler.
Aa Deniz.
Selam selam selam.
Lazerlerden geçtim.
Lazerlerden geçiyorum. Evet.
Bu video bir like gelirse yarın Brawl Stars gelecek bence.
Ya Batu öyle like falan deme, bir daha yeni olduğum için uğraşarak yapmam lazım biliyor musun?
Bu arada Deniz'in ana hesabı da vardı. Da e, elmas biriktirince gireceğim değil mi hesabına, ismini değiştirince?
Evet. Çünkü ismim iğrenç, bilmek istemezsiniz.
Hmm, Söyleyeyim mi?
Arkadaşlar bu arada kendim gelişerek şey yapmam lazım. Kanalı büyütmem lazım.
Hmm, bu olayda Deniz'e ben de yardım edeceğim.
Yok Çınar falan arkadaşım var işte. Yardım eder.
Ben de edeceğim. İşte.
Bizim ekiple de bir video çekek mi bir ara?
Et de çekek de olmaz. Ay.
Roblox. Dur.
Ha çünkü onlar Türkan Got diye bir oyun var. Biz aynen Türkan Got kötüdür.
Ona takıldılar.
Aslında Çin'in
Ben biraz oynuyorum ama.
Türkan Got en iğrenç oyun bence.
Ya evet ya şu fly işi falan beni sıktı ya, sevmedim. Ben sıkıcı.
Hani
Oynamayın. Yani Türkan Got, Türkan Got falan.
aslında Türkan Got'un bir de şu kötü yanı var. Tanışma oyunu, bir dolandırıcı falan bir çocuğla tanışabilir. Adı ne, adresi ne?
Evet.
Birisiyle.
Evet doğru. Mesela biz bir kere bu oyunda Azra'yı bulduk. Ama ismini bildiğimiz için tabii ki de tanıdık. Ben reset çekip cam. Ben reset çektim şu anda diye.
Oo, kendi arabamı ben de böyle yapacağım.
Hırsızların mekanında doğdum.
Abi yüz, yüz mil, yüz bin, yüz bin, yüz bin. Aynen yüz bin para, yüz milyon diye okuyacaktım işte. Kardeşim.
Ben şu anda içerideyim.
Abi acaba polislerin mekanını mı bassak?
Kaç dakikada bitireceğim?
Ya Batu öyle deme.
Bayağı bir olmuş çünkü.
Aynen. Şey bu videoda çok bir şey yapamadığımız için herhalde biraz işte
Ben
ben şey kırk dakikaya çıkarmayacağım. Abi
kaç dakika yapacağım? yirmi mi?
hani yapacağım da Batu az zamanımız kalmış. Gidip bir şeyler yapalım. Fight falan görmek istiyor olabilirler. Ben biliyorum.
Helikopter çıkarsam.
Helikopterim yok benim.
Neden? Paran yetiyor ama.
Hayır. Tam üç yüz milyar falan işte. üç yüz milyar o kadar değil de üç yüz falan. üç yüz bin.
Benim, benim kuzenimde var.
Benim otuz
Ne oldu?
robot abi hala hatırlamıyorum ama robotu nasıl alıyorlardı?
Onu, onu polisler alabilir.
Nasıl polisler alsın ki?
Polisler işte robotu al alıyor.
Nereden biliyorsun bunu? Nasıl alıyorlar?
Heron Papi'de görmüştüm.
Nasıl alıyorlar Batu? Hep
Evet, tuş geliyor, ona basıyorlar, sonra da işte oluyor, bitiyor.
Lan gel beni de alsana oğlum. Oğlum beni alsana.
Batu sen kendi arabanla gel, biz polislerin mekanını basacağız.
Ben polislerin mekanına gitmeyi bilmiyorum ki.
Oh! Hatta polis var bile. Kardeşim şans ayağımıza geldi. İn. Şans ayağımıza geldi yemin ediyorum. Kaç buraya. Ay Batu düştüm, kaldır beni. Öldüm.
Ben or oraya yakın değilimdim ki. Beni niye almadın? Ben seni kandıracaktım. Dur ben de reset çekip yanına geleyim.
Arkadaşlar yalnız videoyu bitirmemiz gerekiyor. on beş dakika olmuş.
Evet. on altı pardon.
Arkadaşlar bu video biraz kısa oldu. Daha çok nasıl çekebiliriz diye, nasıl tam kaçabiliriz diye gösterdim.
Evet. Bu bir videonun daha sonuna geldik.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.